Merhaba arkadaşlar, sıradaki nesnemizle devam ediyorum. Sıradaki nesnemiz koni. Koniyi tıkladım. Bunu da oluştururken yine mouse'un sol butonuna basılı tutup sürüklüyorum. Taban alanına karar verdim. Elimi mouse'dan çektim. Yüksekliğine karar verdim. Tıkladım. İç bükey mi veya dış bükey mi olması gerektiğine karar verdim. Tıkladım ve bitirdim. Artık nesnem oluştu. Hemen sağ taraftaki parametreleri incelemeye başlayalım. Buradaki radius 1 değeri taban alanına ait yarıçap. Bakın bu değeri değiştirdiğinizde, bu arada buradaki simgeye basılı tutup mouse'u ileri geri hareket ettirdiğinizde hızlıca bu değişimleri görebilirsiniz. Radius 2 değeri üstteki yarıçap, minimum 0 olabilir zaten. Görüldüğü gibi. Height değeri de yükseklik değerimiz. Height segment yani yüksekliğe ilişkin segment sayımız. Cap segment tepe ve alt bölgeye ait segment eklemek için kullandığımız parametre. Size değeri de bu nesne kaç genden oluşuyor? Şu anda 24 genden oluşuyormuş. Tabii minimum 3 olabilir burası. Maksimum da 200 gen yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tavsiye edilen değeri böyle nesneler için 32'dir. Eğer yine ekran kartınıza ve bilgisayarınıza güveniyorsanız 50 yapmak mantıklı olabilir. Evet, sahneye birazcık daha yaklaştım. Şimdiki adımı gösterebilmek için. Bakın smooth seçeneği işaretli. Yani yüzeyler arasındaki geçiş yumuşak. Ben bu tiki kaldırdığımda bakın yüzeyler arasındaki geçiş artık keskin bir halde. Tekrar tıkladım. Umarım net bir şekilde görülebiliyordur. Bu yapacağınız modele göre karar verebileceğiniz bir durum. Smooth değerini şimdilik aktif halde bırakıyorum. Onun hemen altında Slice On kesme seçeneğimiz var. Slice From ve Slice To değerleri kaçıncı dereceden kaçıncı dereceye kadar keseceksiniz. Örneğin bu nesnenin 90. derecesi ile 170. derecesi arasını kesmek istiyorum. Görüldüğü gibi bana şöyle bir pasta dilimi çıkardı. Yine bu değerlerle oynayarak istediğiniz bir dilimi elde edebilirsiniz tabii ki. Evet sevgili arkadaşlar, konu ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.